Zehra seni çok özledim.
Dokunma bana. Sen git Melis'e sarıl.
Zehra. Yapma.
Bakma bana öyle ya. Niye bakıyorsun? Bakmasana. Benden intikam almak için yaptın değil mi?
Ne intikamı Zehra, ne diyorsun sen?
Evlenmeye kalkıştım diye benden intikam almak için en olmayacak kişiyle Melis'le sevgili oldun. Sen var ya, yazıklar olsun sana Ziya.
Zehra yapma ne olur. Bak her şeyi açıklayabilirim aşkım. Ne olur.
Aşkın falan değilim ben senin, tamam mı? Açıklayacak hiçbir şey yok. Bir de utanmadan karşıma çıkıyorsun. Git buradan. Git.
Zehra. Zehra ne olur yapma bak. Ne olur dinle. Zehra her şeyi anlatabilirim. Ne olur dinle. Zehra. Zehra.
Her şey. Her şey hafızam yüzümden oldu. Nasıl anlatacağım bunu Zehra'ya? Of. Zehra. Sen... Manyak dedesi kurşun manyağı yapar şimdi bizi burada. Nasıl anlatacağım sana bu durumu bilmiyorum ki. Bir dinle beni ne olur, bir dinle ya.